Dünyada dört yüz otuzun üzerinde nükleer enerji santrali var. Sadece Fransa'da elli beşin üzerinde nükleer enerji santrali var. Fransa sağlamış olduğu elektriğin yüzde yetmişini nükleer enerji kaynaklı üretiliyor. Ama bizde şöyle bir anlayış sürekli olarak pompalanıyor. Nükleer enerjiden artık dünya vazgeçerken neden Türkiye nükleer enerjiye gidiyor gibi bir takım cümleler bol bol kullanılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde doksana yakın askeri maksatlılar dahil olmak üzere İngiltere'de, Belçika'da, Almanya'da, İspanya'da nükleer enerji santrallerinin olduğunu ve Avrupa'nın önemli bir enerji kaynağı formu olduğunu biliyoruz nükleer enerjinin. Bu da Türkiye'de yüzde altı toplam kurulu kapasitesinin oluşturacak tam kapasiteyle devreye girdiğinde son derece kıymetli. Çünkü elektrik teknolojileri ve karbon yakıtlardan uzaklaşan bir dünyaya doğru gidiyoruz. Bakın bu karbon ayak iziyle ilgili ve karbon kotalarıyla ilgili dünyada ortaya koyulmuş olunan kotalar bugün Avrupa Birliği'nde nükleer enerji santrallerinin temiz enerji formu kabul edilmesi tartışmalarına kadar geldi. Dolayısıyla eğer dünya bu noktaya gidiyorsa bu çok önemli bir aşama. Son bir cümlem olsun. Rüzgar ve güneş elbette ki son derece kıymetli. Bugün Türkiye üretmiş olduğu her yüz birim elektriğin on yedisini rüzgar ve güneş enerjisinden, yüzde üçünü biyokütle dediği çöpten, yüzde otuzun üzerinde de hidroelektrik santrallerinden üretiyor ve önemli oranda da katkısı var. Fakat bu enerji formları her zaman için stabil miktarda enerjiyi bize vaat etmiyor sevgili Resul Tosun. Yani mesela Norveç'te geçtiğimiz yıl içerisinde kuzey rüzgarlarının eksikliğinden kaynaklanan önemli bir düşüş oldu. Hidroelektrik santralleri son derece kıymetli. Türkiye'nin bin dokuz yüz ellilerden özellikle de Süleyman Demirel'in barajlar kralı olarak ortaya çıkmasından günümüze kadar birçok hidroelektrik santrali yapıldı. Çok önemli bir açığı kapatıyor ama kurak geçen bir mevsimin sonunda bunlar da sıkıntılı. Dolayısıyla bu açıkları giderebilecek doğalgaz çevrim santralleri ve nükleer enerji formu gibi formların mutlak surette Türkiye'de olması gerekiyordu ve bu noktanın da karşılanması elbette ki bu ülkenin bir vatandaşı olarak beni son derece mutlu ve mesut ediyor.